Vakit geldi. Haydi toparlanın. Vakit geldi. Haydi. Neredesin be kadın? Dur. Verdaba. Kaçma. Dur, ateş ederim. <laughs> İyi görünmüyorsun. Başıma bir ağrı saplandı. İstersen çıkalım. Temiz hava. Şimdi benim başıma ağrı saplandı mı o sabaha kadar bırakmaz. Başka bir vakit gelsek olur mu? <laughs> Maalesef. Nasıl istersen. Seni eve kadar bırakmak isterdim ama işte. Oy lüzum yok zaten iyi değilsin. Bu güzel geceyi de berbat ettiğim için özür dilerim. Geceler bitmedi ya başka zaman buluşuruz. Çek kızı Leon, gördüklerim kafi Konuşmak istemiyorum. Çekil önümden. Misin? Bırakır mısın kolumu? Konuşmak istemiyorum diyorum. Hiçbir yere gitmiyorsun küçükum. Yürü. Konuşmak istemiyorum dedim. Ben gördüm zaten her şeyi. Bırak. Bırakır mısın kolumu? Leon, bırak. İstemiyorum konuşmak. Bırak dedim. İstemiyorum konuşmak. Ben gördüm, gördüm. <laughs> Leon, bak kolumu açıyorum. Bırak dedim. Konuşmak istemiyorum. Bırak dedim. Ben gördüm her şeyi. Daha evvel konuşma fırsatım olsaydı anlatacaktım. Sen daha üzerinde giydiğin üniformayı açıklamadın, şimdi de bu. Ne yapmaya çalışıyorsun Dinler sen? Dinler misin beni? Anlatacağım, dinle. Dinlemek mi? istemiyorum, anlatma. Ben gördüm bir, zaten. Ben bir vatan hainiyim. Bu sokaktaki evlerin tamamına girip sıkacaksınız! Aradığımız adam uzun boylu, kumral, sakalsiz, bıyıklı! Burası temiz kumandaniz! Tamam, bir de şöyle bakayım! temiz Atina'daki vaziyet de en az burası kadar buhranlı. Savaş herkesi perişan etmiş durumda. Bütün halk huzursuz, çatlak sesler yükseliyor. Yunanistan'daki Bolşevik harekette bundan istifade ederek ordu içinde faaliyete başladı. Ben de ordudaki görevime dönüp onlara katıldım. Boşevik mi? Hani şu? Evet. Ne yapıyorsunuz tam manasıyla? Askerleri savaşa karşı örgütlüyoruz. Yani silah bırakmaya ya da Ortada karşı faaliyet yapmaya çağırıyoruz. Bunun az evvelki ile alakasını kuramadım. Gölge düşmesin o güzel yüzüne hemen. <laughs> o hanımefendi postaneye yeni gelen memur. bizim mektupların olduğu odaya girebilmek için ona ihtiyacımız var. mektupların içine savaşın gerçek yüzünü anlatan bildiriler koyup yolluyoruz. Ya yani hepsinden aynı neticeyi alamasak da birilerine muhakkak tezir ediyor. Yani bazıları bir hiç uğruna başkasının vatanını işgal ettiğini idrak ediyor. Bu savaşı siz dışarıdan, biz içeriden ebiyeli bitireceğiz ile. Vazifen devam edeceğine göre az evvelki ile münasebetin giderek artacak o vakit. Hı? E büyük vazifelerin büyük Edelleri olur. Latif ettim, dur. Ben vazifemi çoktan tamamladım bak. Postanenin anahtarı. Çaldın mı? <laughs> Say sen neden geldin? Biz buluşacaktık sabah. Hiç. Öylesine geldim ben. Kalkayım artık. Gitme. Çok geç oldu. Gel. Bir an her şeyi unutsak. Savaş yokmuş gibi. İzmir'de bir gece evimizden çıkmışız, sinemaya gelmişiz gibi filmi seyretsek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.